Evet sevgili izleyenler, dün itibariyle Altıeylül Belediyesi'ne çok güzel bir projeye daha imza attı. Maske üretimi Algem'de devam ediyor. Gönüllü kursiyerleri zaten geçen hafta bu üretime başlamışlardı ancak dün itibariyle bu uygulama Altıeylül Belediyesi tarafından tüm ilçeye yayıldı. Tüm vatandaşlar, isteyen, bunu dikebilecek olan vatandaşlar Algem'e başvurarak bu maskelerden alıp evlerinde dikebilecekler. Ayrıca elli kuruşta maske başına bu, bunu dikmek isteyenlere destek verilecek. Yanımızda Altıeylül Belediye Başkan Yardımcısı Operatör Doktor Feyyaz Çiftçi var. Kendisine bu maske kampanyasıyla ilgili, Birlikte Yeneceğiz kampanyasıyla ilgili merak edilen soruları soracağız. Evet başkanım, gerçekten Altıeylül Belediyesi olarak çok örnek projelere imza atıyorsunuz bu işin başından beri. Bu maske kampanyası da gerçekten şu anda çok büyük ilgi görüyor vatandaşlar tarafından. Dün itibariyle gelen mesajlar, başvurular oldukça fazla. Ancak merak edilen bazı sorular var. Bu maskelerin kullanılmadan önce steril edilmesi veyahut bunun e, bu maskelerden kimlerin dikebileceği konusunda bazı e, sorular var. Size bunları sormak istiyorum.
Tabii biz bu projeyi planlarken bunun altyapısını oluşturduk. E, malum bizim Altıeylül Belediyesi'nin Algem birimimizin çok ciddi bir datası mevcut. Çok ciddi bir bilgi birikimi var. E, vatandaşlarımızın, bize başvuruda bulunan vatandaşlarımızın büyük bir çoğunluğu zaten bizim hali hazırda kursiyerlerimiz. E, bizde bilgisi olmayan vatandaşlarla ilgili de şöyle bir yöntem geliştirdik. E, biz burada bir hakem heyeti oluşturduk. E, bizden bunu talep eden vatandaşlarımıza e, burada öncelikle kısa bir eğitim veriyoruz. Bu hakem heyetimiz bu maskelerin nerede, ne şartlarda, evde, makinede, ne şartlarda dikileceğine dair gidip bir incelemede bulunuyorlar. E, maskelerin ne şartlarda dikileceğini bir görüyoruz. Bu hakem heyetimiz karar veriyor. Ona göre e, vatandaşımıza malzemeleri teslim ediyoruz. Ve vatandaşlarımıza malzemeleri teslim ederken yanında e, dikim esnasında kullanacakları, steril çalışmalar için, hijyenik bir ortamda çalışmaları için gerekli maskeyi, eldiveni ve el dezenfektanını da veriyoruz. Burada kısa bir eğitim verdikten sonra da e, vatandaşımıza malzemeyi bir taahhütname ile birlikte teslim ediyoruz. Sonrasında e, dikilen maskeleri teslim alırken de yine hakem heyetimiz bizim verdiğimiz numuneye, standartlarımıza uygun olup olmadığını kontrol ediyorlar. E, ve bunun karşılığında biz bu maskeleri teslim alıyoruz. Ve en önemlisi de şu, biz bu projeye başlamadan önce tabii Büyükşehir Belediye'mizle istişarede bulunarak e, Büyükşehir Belediye'miz bize e, bunların sterilizasyon imkanını, e, aldıkları otoklav makinesiyle sterilizasyon imkanını sağlayabileceklerini söyledikten sonra biz buna Bismillah dedik. Bu teslim aldığımız malzemeleri, maskeleri Büyükşehir Belediyesi'nin sterilizasyon makinesinde, otoklavında steril ettikten sonra vatandaşın kullanımına sunacağız. Dolayısıyla hani bütün tedbirleri almış durumdayız. E, hijyen konusunda bir aksama e, olmayacaktır. Hani bu konuya azami gayret gösteriyoruz. E, bu arada tabii söylemek istediğim şu da var.
Buna bütün vatandaşlarımız başvurabilirler. E, evlerinde makinaları olmayan, evlerinde dikme imkanı olmayan vatandaşlarımız Algem bünyesinde gelip bizim burada bizim makinalarımızda bize yardımcı olabilirler. Bizimle beraber olabilirler. E, malum hani sosyal mesafeyi arttırıp e, ama gönül mesafesini, duygusal mesafeyi arttırmamız gereken günlerden geçiyoruz. Devlet olarak hep beraber mücadele ediyoruz. Hani bizim burada maksadımız hem devletimize maske anlamında, malzeme anlamında bir destek sağlamak, hem de vatandaşlarımızı buna birlikte iştirak etmesini sağlamak, hem de bize bu konuda yardımcı olan vatandaşlarımıza da bir istihdam olanağı sağlamak, bir ufak da olsa bir destek sağlamak. Bu anlamda e, güzel bir proje olduğunu düşünüyorum. E, ses getirecek bir proje olduğunu düşünüyorum ve faydalı bir proje olduğunu düşünüyorum. E, şu anda e, her şey yolunda. Vatandaşlarımıza malzemelerimizi yavaş yavaş teslim ediyoruz. E, ama dediğim gibi standartlarımız var. E, uygun şartlarda dikildiğini, evde makine olduğunu, ev ortamında dikildiğini, hani profesyonel atölyelerde değil, bizim burada maksadımız vatandaşa ulaşmak, ev ortamında dikildiğini e, görüp ona göre hareket ediyoruz.
Evet başkanım, şimdi gerçekten çok büyük ilgi var. Dünden beri sayısız mesaj geldi diyebilirim. Ee, ancak merak edilen bir soru da dün bahsedildi ama otuz bin üretilmesi planlanıyor ilk etapta. Bu sayı talep olursa artırılabilir mi?
Tabii ki artırılabilir. Hani bizim elimize yeterince malzeme var. Hani biz, biz ilk etapta otuz bin maske üretimini planladık. Fakat e, talep olduğu durumda bu malzeme sayısını arttırıp e, daha fazla üretimde yapabiliriz. Hani bu önümüzdeki süreçte maske ihtiyacı ülkemizde olacak gibi görünüyor. Devletimiz bütün tedbirleri almış durumda. E, bir maske sıkıntımız yok. E, stoklarımızda da maske mevcut. Pazar yerlerimizde, toplu alanlarda vatandaşımıza maskeleri zaten sunuyoruz. E, fakat biz de devletimize bu anlamda bir destek olmak kapsamında böyle bir e, proje geliştirdik. E, gerekli görüldüğü durumda, talep olması durumunda hem vatandaşımıza destek hem devletimize destek olmak için e, sayıyı arttırabiliriz.
Evet başkanım. Şimdi maske konusunu hemen hemen e, merak edilen her şeyi konuştuk diyebilirim. Ama sizinle geçen yaptığımız bir yayında da bahsettiniz. E, vatandaşlarımız şu anda e, zorunlu olmadıkça evden çıkılmasın deniyor. Devlet yetkililerimiz de bu konuda çok ciddi uyarılar yapıyor. Ancak Balıkesir'de ve diğer Türkiye'nin diğer illerinde de istenmeyen görüntüler var. Kalabalıklar oluşuyor. Evet. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Tabii biz e, vatandaşlarımıza maske sunmaya, ulaştırmaya çalışıyoruz. Muhtarlıklar vasıtamızla, pazar yerleri vasıtasıyla vatandaşımıza ulaştırmaya çalışıyoruz. Ama hani maske ulaştırırken vatandaşımız dışarı çıksın diye bu maskeleri vermiyoruz. İşi olmayan, ihtiyacı olmayan, çıkması gerekmeyen insanların dışarı çıkmaması gerekiyor. Bu çok önemli. Bakın devletimiz, Sağlık Bakanlığımız şu anda çok ciddi mücadele veriyor. Bu mücadelede dünyada en başarılı ülkelerden birisiyiz. Ölüm oranlarımız çok düşük. Vaka hızlarımız çok hızlı artmıyor. Gerekli bütün tedbirler alındı. Daha önce de söylemiştim size. Bütün hastanelerimizde, ilçe devlet hastanelerine kadar akciğer tomografisi çekme imkanımız var. Erken teşhis koyabiliyoruz, erken tedaviye başlayabiliyoruz ve çok iyi sonuç alıyoruz.
Bu anlamda vatandaşlarımızın da hani bu işlerin bir an önce olup bitmesi için, bu süreç ne kadar uzarsa ülke olarak bunlara hepimiz etkileneceğiz. Vatandaşlar olarak hepimiz etkileneceğiz. Ekonomimiz etkilenecek. Bir an önce bu işin sonuçlanması için, bir an önce bir platoya girip düşüş eğrisine başlamamız için vatandaşlarımızın azami gayret göstermesi gerekiyor. Yani bu iş el birliğiyle aşılacak bir şey. Sadece tedbirlerle, sadece tedaviyle olacak değil. E, vatandaşlarımızın da dikkat etmesi lazım. İhtiyaç sahibi olanlar olabilir, çalışması gerekenler. Zaten devlet bu anlamda tedbirlerini aldı. Hani on sekiz yaş altı, yirmi yaş altı ve altmış beş yaş üstüne sokağa çıkma yasakları var. Çalışma potansiyeli olan, çalışması gereken insanlara zaten e, sokağa çıkma izni var. Fakat gereksiz çarşıyı, pazarı işgal etmek, gereksiz hani can sıkıntısı için dışarı çıkmak, hani bunlar bu mücadeleyi sekteye uğratan şeyler. E, vatandaşlarımızdan biraz daha sabır, biraz daha gayret, biraz daha e, bu konuda hassasiyet bekliyoruz.
Evet başkanım, e, dün bakanımız on beş gün içerisinde, bir iki hafta içerisinde bu e, salgının pik yapabileceğini söyledi. Siz de geçtiğimiz yayında, e, beraber yaptığımız yayında bunu söylemiştiniz bir hekim olarak. E, Ramazan bayramına e, deniyor, bu işin artık kontrol altına alınacağı söyleniyor. Evet. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Şimdi hani ben Nisan sonu itibariyle, Nisan'ın yirmisinden sonra yavaş yavaş e, azalma eğrisine döneceğimizi düşünüyorum. Çünkü hani tabii mücadele bu şekilde giderse, vatandaşımız hassasiyetine bu şekilde devam ederse, e, tabii bu birden yok olmayacak. E, bunun hani bir salgın halinden bir hani e, belki biz bir sene iki sene boyunca zaman zaman üç beş vaka, sporadik vakalar dediğimiz yer yer bu enfeksiyonları göreceğiz. Fakat bir salgın haline bu işin çıkarmamız tahminim Nisan sonu itibariyle bir düşüş, Mayıs sonu itibariyle de tedbirlerde bir gevşeme olacağını ben öngörüyorum, tahmin ediyorum bu şekilde gidersek. Çünkü vaka sayısında ve ölüm sayısındaki artış hızını azaltmayı başardık. Ee, ne zaman ki tedavi ettiğimiz vakaları da açıklıyor bakanlığımız biliyorsunuz, tedaviyle sonuçlanan vakaları. Ne zaman ki tedavi ettiğimiz vakalar yeni vakalardan daha fazla olmaya başlarsa o zaman sayılar da azalmaya başlayacak. Her geçen gün bu tedavi ettiğimiz vakaların artması, yeni hasta sayısının, yeni vaka sayısının da azalması gerekiyor. Bir hızda bir azalma var. Ben yine öngörümde ısrarlıyım. Hani eğer biz devletimizin getirdiği kurallara, İl Hıfzı Sıhha Kurulu'nun getirdiği kurallara uyarsak Nisan sonundan itibaren bir düşüş başlayacağını ve Mayıs sonu itibariyle de inşallah tedbirlerin artık yavaş yavaş azaltılmaya ve normal hayatımıza yavaş yavaş dönmeye başlayacağımızı düşünüyorum. E, tabii e, birden bıçak gibi kesmeyecek, ufak ufak vakalar olacak. E, ama ne kadar çok tedbirlere uyarsak bu işten o kadar çabuk kurtulacağız.
Evet başkanım, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Çalışmanıza kolaylıklar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenler, şu anda Algem'de çalışmalar harıl harıl devam ediyor. Başkanımız da açıkladı. Bu maskelerden almak isteyenler direkt Algem'e gelip başvurabilecekler. Devletimiz, belediyemiz her türlü önlemleri almış durumda. Bizim üzerimize düşense zorunlu olmadıkça evden çıkmamak diyorum. Sağlıklı günler diliyorum.